Kanalımızın sevgili aboneleri. Türk televizyon dünyasının efsane ismi Kenan İmirzalıoğlu ve güzelliğiyle son dönemin en çok konuşulan genç oyuncularından Afra Saraçoğlu hakkında çok çarpıcı gelişmeler var. İkilinin başrolü paylaşacağı ABİ dizisi daha başlamadan gündem oldu. Kenan İmirzalıoğlu, uzun bir aradan sonra yeniden ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Ve bu dönüş, öyle sıradan bir proje dönüşü değil. Yanında, Türkiye'nin genç yıldızlarından Afra Saraçoğlu var. İkilinin bir araya gelişi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Kenan İmirzalıoğlu, hem esprili hem de oldukça kararlıydı. Dizideki partneri Afra Saraçoğlu'yla yaş farkı eleştirilerinin sorulması üzerine, ünlü oyuncu şu sözlerle yanıt verdi.
İşte onu hikaye izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Çünkü hikayeye dair hiçbir şey bilmeden bu konularda fikir sahibi olmak bana enteresan geliyor. Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak oluyor. Hikayeyi bir görelim bakalım. Sonra bir daha karşılaşacağız zaten. Tekrar sorarsın.
Bu sözler, Kenan İmirzalıoğlu'nun projeye ne kadar güvendiğini gösteriyor aslında. Ancak sosyal medya ikiye bölünmüş durumda. Kimileri bu yaş farkı tamamen normal, önemli olan uyumdur derken, kimileri ise artık daha dengeli rollere yer verilmeli diyerek tepki gösteriyor. Kenan İmirzalıoğlu, çekimlerin 15 gün içinde başlayacağını açıkladı. Ayrıca senaryoda herhangi bir değişiklik olmadı diyerek, söylentilere de son noktayı koydu. Yani ABİ dizisi, ilk planlandığı haliyle geliyor. Muhabirlerin bir diğer sorusu ise, herkesin merak ettiği o rakamla ilgiliydi. Kenan İmirzalıoğlu bölüm başı 4.250.000 lira mı alacak? Ünlü oyuncu bu iddiaya yanıt vermedi. Kameralardan uzaklaşıp röportajı yarıda kesti. Bu da haliyle söylentilerin daha da büyümesine yol açtı. Afra Saraçoğlu ile Kenan İmirzalıoğlu'nun başrolünde yer aldığı ABİ dizisi, daha başlamadan büyük tartışmalara neden oldu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu dizi ekranlarda fırtına estirecek mi, yoksa yaş farkı tartışmaları gölgede mi bırakacak? Fikriniz ne olursa olsun, yorumlar kısmında sizin düşüncelerinizi okumayı çok isteriz.